Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit bir kek yapacağız. Ee, benim şu anda yaptığım kekin ölçüsü bir buçuk ölçü arkadaşlar. Siz isterseniz e, bunun ölçülerini ikiye katlayıp ya da yarıya düşürebilirsiniz. Ben şimdi bir buçuk tepsi kek yapmak için gerekli malzemeleri sayıyorum. bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, dört yumurta, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Ben içerisine koymak için arkadaşlar birazcık Hindistan cevizi, değerlendirmek amaçlı çok az bir çikolata parçacıklarım kalmıştı. Böyle rendelenmiş ceviz. Şimdi öncelikle yumurta ve şekeri kabıma alıyorum. Yumurta ve şekeri iyice çırpacağım. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra içerisine sütümü ekliyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. Arkadaşlar iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Önce biraz ekliyorum. Sonra unumun geri kalanını kontrollü bir şekilde ekliyorum.
Bakıyorum arkadaşlar kıvama. Eğer çok cıvıksa kalan unumu da ilave ediyorum. Tam üç su bardağı un koymuş olduk. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. Şu şekilde bir kıvam oldu. Şimdi cevizimi ve Hindistan cevizimi ekliyorum. Çünkü bir tepsime çikolata parçacığı koymayacağım. Küçük olan tepsime. Onu sonradan ilave edeceğim. Şimdi bunları karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bir kıvam aldı. Şimdi küçük tepsime kek karışımımdan dökeceğim. Bu kadar yeterli. İkinci tepsime de şu çikolata parçacıklarını ekliyorum. Kalan karışımımı da diğer tepsime döküyorum.
Evet arkadaşlar, keklerimiz hazır. Şimdi yüz seksen derece ısıtılmış fırında yirmi beş otuz dakika pişireceğiz keklerimizi. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Ben şimdi kesip servis edeceğim. Siz de bu tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.